Herkese merhabalar. Yaklaşık altı yedi saattir Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz. Bugün dolu dolu bir gün geçirdik burada. Önce bir yemek verdi Samet Aybaba. Daha sonrasında Santos'la hem Samet Aybaba ile hem de Santos'la hocayla bir toplantı düzenlendi. Hocanın basın toplantısı biraz daha böyle kameralar önündeydi. Samet Aybaba'nınki sohbet toplantısıydı. Güzel açıklamalar oldu. Altyapı müjdesi verildi. Beykoz'daki araziyle ilgili müjdeler verildi. Ee, oranın tekrardan Beşiktaş'a geçtiğini öğrendik. Altta Semih gibi altı tane potansiyelli oyuncu var dedi ve biz bunlar için çalışıyoruz dedi Samet Aybaba. Bence günün önemli haberlerinden biriydi. Ee, bunun dışında Santos yine oyun planından bahsetti. Daha hücumcu bir takım olacağını ifade etti. Ee, dolu dolu bir basın toplantısı oldu. Zaten siz de e, işte göreceksiniz haber bültenlerinde, internette. Burada ben de tabii ki derbi havası var. Onu da söyledim. Beşiktaş'ın e, derbi hazırlandığını söyledim. Derbiyle ilgili benim düşüncem ki az sonra Beşiktaş medyasından arkadaşlarla da konuşacağız. Hem derbiyi hem de Beşiktaş'ta neler oluyor ondan bahsedeceğiz. Benim düşüncem e, Beşiktaş'ın e, bir tabii ki normal şartlarda puan durumuna bakıldığında, form durumuna bakıldığında, değere bakıl, takım değerine bakıldığında elbette Galatasaray'ın favori olduğunu zaten bizler de biliyoruz. Ama e, oradaki maçın biraz daha farklı olacağını düşünüyorum. Ben çok ciddi bir e, tribün atmosferi olacak. Beşiktaş'ın hedef maçı belki de bu sezon kendi sahasında tüm bu yaşananlardan özür dileme maçı. O yüzden de ben Beşiktaş'ın maçı çok daha farklı hazırlanacağını düşünüyorum. Ki Santos'la beraber gol yememeyi Beşiktaş öğrenmiş vaziyette. O yüzden de e, çok Galatasaray'ın böyle favori gibi çıkacağını değil, hatta Beşiktaş'ın kendi sahasında olduğu için bir adım daha önde olduğunu e, düşünüyorum. E, kadro ile ilgili çok fazla bilmece var. Onları şimdi muhabir arkadaşlara da gazeteci arkadaşlara soracağız. Benim düşüncem bir şekilde Cenk gol attı. Hoca biraz skor odaklı bir hoca. O yüzden de Cenk'i ben ilk on bir oynatacağını düşünüyorum. Yani Cenk'i oynatıp Cenk, Muçi, işte Rashica, onların arkasında e, Amartey, El Musrati, Muçi gibi çıkacağını düşünüyorum e, hocanın. Zaten geri kalan kadro hemen hemen aynı olacak. Enteresan bir derbi maçı olacak. Zaten derbiden sonra hem bir maç analizi yapacağız hem daha sonrasında bence böyle yapacağız. Şimdi arkadaşlarımızı çağıracağız. Medyadan sizlerin de çok yakından takip ettiği isimlerle derbiyi konuşacağız. Hadi başlayalım. Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz. Beşiktaş medyasıyla derbiyi konuşacağız. Beşiktaş'ı konuşacağız. Ergin Aslan sevgili dostumuz. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Fırat, sen nasılsın?
Hava efsane değil mi?
Güzel. Bahara döndük. Güzel.
Aynen, bahara döndü. Ee, ne diyorsun? Bir önce bir basın toplantısı vardı. Hem Samet Aybaba'nın hem Santos'un.
Evet.
Aklına kalanlar ne?
Yani aklımda kalan hocanın e, çok sık tekrarladığı kolektif oyun.
Hı hı.
E, bu belki Türkiye'de büyük takımlarda çok hoşa gitmeyen bir şey.
Hı hı.
E, çok da e, duyulması ve izlenmesi çok hoşa gitmeyen bir şey belki ama e, adam buna inanıyor, hoca buna inanıyor. Dolayısıyla e, Beşiktaş'ı takip edenlerin ve Beşiktaşlıların artık odağının burası olması lazım.
Doğru.
Var mı B yolu, C yolu yok. Bir hoca geldi takımın başına, beşinci hoca. Toparladı elini yüzünü takımın ve diyor ki ben buradan devam edeceğim. Biz çok sık tekrar yapacağız. Birlikte oynayacağız, istikrar yakalayacağız. Hücumu da bireysel yetenekler üzerinden düşünmeyin. En arkadaki adamla birlikte takım halinde yapacağız diyor. Biz artık bunu anladık.
Doğru.
Dolayısıyla sağlam bir takım yapmak istiyor.
Hı hı.
Güçlü bir takım yapmak istiyor. Bunun için zamana ihtiyaç var. Türkiye'de en son duyulmak istenen şey, çünkü tolerans eşiği düşük, tahammül eşiği düşük Türkiye'de. Ama e, ben bu konuda ne yapmak istediğini biliyorum ve en önemli şey oyuncularım beni anlıyor dedi.
Hmm.
Ya oyuncuları buna ikna etmek, adapte etmek de kolay bir şey değil. Bu konuda memnun hoca. Ee, biz bundan sonra Santos olduğu sürece Beşiktaş'ın başında mevcut gördüğümüz oyunun geliştirilmiş halini göreceğiz. Yani başka varyasyonlu bir Beşiktaş görmeyeceğiz.
Değişmiş değil ama yani geliştirilmiş. Çünkü belli ki hoca çok büyük bir hücum takımı oluşturmayacak.
Geliştirilmiş tabii, tabii.
Zaten Portekiz'e, Portekiz milli takımı gibi olmak istiyoruz dedi. Portekiz milli takımı da o dönem e, çok başarılı oldu ama çok da eleştirildi.
Tabii. Büyük, evet.
Oyunda çok eleştirildi. Yani o dönemi de hatırlıyorum ben. Şampiyon olduğu sene berabere kala kala gitti. Az gol atarak gitti. Ama şampiyon oldu. Neticede şampiyon olmak çok kıymetli. Tabii bu oyun ligde kurtarır mı? Bu sezon demiyorum. Gelecek sezon Beşiktaş şampiyonluğu oynarken bu oyun kurtarır mı? Onu yaşayıp görmek lazım herhalde ama bu sezon galiba bu şart.
Evet.
Çünkü çok dağılmış bir takım var ortada.
Yüzde yüz haklısın. Çünkü şöyle bir şey var. Büyük sıkıntılar yaşadı Beşiktaş.
Evet.
Beşiktaş'ın başkanı değişti. Beşiktaş'ta dört tane hoca değişti. Beşinci hoca geldi. Yaz transfer döneminde dokuz on oyuncu alındı. Yarısından çok karavana. Gitti başka yerlerde oynuyorlar.
Gitti gitti. Tabii.
Şimdi anladın mı? Bu kolay bir şey değil. E, yeni iki tane üç tane adam geldi. Yeni takıma oturuyor. Ee, hoca hem yeni oyuncuları adapte edecek, hem çok sık tekrarlarla istediği oyunu yansıtmaya çalışacak. Bu bir süreç, bu bir süre. Şöyle bir avantajı var. Sezon başı gelip başlasaydı bu hoca için büyük dezavantajdı. Ama ne oldu? Zaten kabullenilmiş bir sezonda geldi ve önünde dört beş aylık e, bu bahsettiğim kriterlere eyvallah denecek bir süreç var ve bu hocanın artısı. Dolayısıyla hani daha kamp dönemi geçirecek, onu geçirmedi. Şimdi bu tarz hocaların en önemli şeylerinden biri yüklemedir.
Hı hı.
Yaz kamplarındaki fiziki yüklemedir. Çünkü bahsettiğimiz oyun biraz fiziğe de dayalı bir oyun.
Yüzde yüz.
Güçlü oluyor olman lazım. Onları da görecek. Ee, şöyle bir avantajı var. Kupada evet maçlar rakiple sahada kazanılır kabul ama biraz önü açıldı gibi şimdi.
Doğru.
Fenerbahçe ile oynamak başka bir şey, Ankaragücü ile oynamak başka bir şey. Böyle bir sezondan da bir kupa çıkartırsa ki ihtimal artık yani yüksek ihtimal hem kendisine hem takıma hem camianın kendisine olan güveni de artacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Şu an için biraz durulmuş ve toparlanmış görünüyor işler.
Samet Aybaba.
Ee, hoca çok şeffaf bir adam. Bir kere en önemli artısı bu. Biz kişisel olarak çok seviyoruz, o ayrı ama şimdi futboldan anlamak, futbolcudan anlamak, organizasyondan anlamak bu bir meziyettir. Hocada var bunlar. Tarih bize bunu söylüyor.
Neden bu kadar fazla eleştiriliyor sence? Yani ben norm mesela ben hak etmediğini düşünüyorum ama bunu söyleyince de bu arada o siz seviyorsunuz hocayı falan diyorlar. Ama e, bu kadar mesela sosyal medyada eleştirilecek ne yaptı sence? Bana, ben anlamadığım için soruyorum.
Az önce söylediğim şey, şeffaflık dediğim şey bu. Hoca Dört kişi bir masada oturur çay içerken bir muhabbet edersin değil mi?
Hı hı.
Her şeyi söylersin samimiyetle. Hoca bunu kameraların önünde de söylüyor, toplulukta söylüyor.
Aynen, aynen.
Çünkü hoca böyle bir insan.
Doğru.
Ha, bazen böyle e, ilmi siyaset dediğimiz şey var. Yani siyaset yapabilirsin bu konuda. E, işte idare etmek adına.
Hı hı.
Öyle bir yönü yok. Bu Santos'la ilgili tarzını anlattım demin. Tarzı bu.
Evet.
Değişebilir mi? Yok. Samet Aybaba altmış yaşından sonra başka bir adam olamaz.
İşte ne Quaresma'sı kardeşim dedi ya.
Ya bak.
Tam hiç politik olmayan bir açıklama o zaten.
Teorik olarak düşünelim ya, gerçekten ben şimdi ne Quaresma'sı?
Evet.
Quaresma kırk yaşında, bunun bir gerçekliği yok.
Oynamıyor zaten hiçbir yerde.
Jübile yaparsın o ayrı bir şey.
Evet.
Dersin ki jübile yapacağız ama yani Quaresma talebinde bulunmak futbol gerçekliğiyle örtüşen bir şey değil. Üç, en büyük avantaj şimdi Beşiktaş'ın özlediği, yıllardır sevdiği şeyler vardır. Alttan gelen çocukları onlara mihmandarlık edecek, abilik babalık edecek bir adam var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Türkiye'de bunu en iyi yapan kim dersen yıllar önce Gündüz Tekin Onaylar, Serpil Hamdi Tüzünler vardı, Ee, Özkan Sümerler vardı.
Doğru.
Şimdi modern futbola yeni çağda çok fazla böyle adam biz göremiyoruz. Samet Hoca bu manada bir artı Beşiktaş'ın.
Doğru.
Mutlu çocuklar. beş tane altı tane çocuk A takıma entegre oldu. Oynuyorlar. Yani bunların bunlarda Samet Aybaba'nın payını görmemek mümkün değil. En önemli şey de şey Fırat şu. Teknik direktörlükteki değişkenlik bu görevde olmamalı Beşiktaş'ta. Kurumsal olarak oturmalı. Başkanlar değişebilir, yönetimler değişebilir.
Hı hı. Hı.
Ama biz yeni gelen çocukların A takıma entegre olup bunların çoğalmasını istiyorsak orada fikri E, sabit olan ve fikri bu konuda odaklanmış olan ve istikrarlı bir e, yapıya, isme ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Çünkü gelecek adam gitti hoca, kızdı, bir şeyler oldu. Yeni bir altyapı anlayışı falan. Bu bambaşka bir hikayeye gider. O yüzden yani Samet Aybaba'nın varlığı şahsi olarak sevmemiz ayrı ama pozitif ayrımcılık yapmadan söylüyorum. Gerçekten Beşiktaş için bu tarz isimlerin varlığı şans.
Az önce T R T yayında da söyledim. Ben hep aklımda kaldı. Emirhan Delibaş soruldu toplantıda. Ee, hiç açıklama yap... Ya hocam kulüp niye hiçbir açıklama yapmadı Emirhan'la ilgili dendi. Hoca dedi ki Beşiktaş kendi evladıyla ilgili konuşur mu dedi.
Evet.
Belli ki bir sürü olumsuzluk var oyuncuyla ilgili ama Beşiktaş kulüp bunu açıklamıyor diyor. Kendi evladına bunu yapmaz diyor.
Evet.
Bu bile bir bakış açısı anlamında önemli. Beykoz müjdesini verdi.
Evet, o güzel.
Önemli. Ee, derbi ne diyorsun?
Valla bir kere çok e, derbi eşittir e, gerginlik dediğimiz şeyler e, derbinin biraz şanındandır.
Hı hı.
Bu şey değil, vursun, kırsın, yıksın, sahaya otursun. Onlardan bahsetmiyorum. Saha içi biraz derbi derbi gibi olmalı. Öyle bir derbi bizi bekliyor. E, iki hocanın oyun anlayışını e, düşündüğümüz zaman sanki böyle e, Okan Hoca'nın alışılmış Galatasaray'dan ziyade biraz stratejik oynayacağını. Çünkü bir bakmak isteyecek, tartmak isteyecek.
Hı hı.
Santos da zaten kontrollü bir teknik adam. Bir on beş yirmi dakikası ciddi bir kör dövüşü ve orta saha mücadelesi şeklinde geçecek gibi düşünüyorum. Ama Beşiktaş iç saha avantajını, taraftar avantajını yüzde yüz kullanacaktır. İstediği kadar rakip takım e, olarak bakılan deplasmana gelen Galatasaray formda olsun, kulübe olsun, bunların hepsinde daha önde.
Hı hı.
Ama e, iç saha, derbi dinamiği, gerginlik, baskı, bunların hepsi bence dengeliyor işi. Dolayısıyla çok çok e, Uzun günler konuşulacak güzel bir futbol, keyifli, gergin bir oyun bizi bekliyor.
Atmosfer de biraz sert olacak herhalde. Çok taraftar çok acayip ve odaklanmış vaziyette maça.
Normal, şimdi Aslantepe'ye gittiğinde de bunu görüyorsun.
Evet.
Kadıköy'e gittiğinde de görüyorsun. Normaldir. Hele ki ligin ikinci yarı derbileri böyledir. İlk yarılar biraz daha telafili işlerdir ama ikinci yarılarda işler biraz daha sıkışır. Ee, direkt kazanma odaklı puan hesaplarını yapılan derbilerdir. E, bu normal. Yani Beşiktaş Galatasaray oynuyor. İstanbul'un derbileri böyledir yani. Ee, biraz da rekabeti sıcak tutmak adına bu iyidir aslında. Ama yanlış anlaşılmasın. Yani kesinlikle hani sahaya yapılacak müdahaleden bahsetmiyorum. Saha içindeki futbol sertliği derbileri biraz daha tatlandıran bir şeydir.
Eyvallah, teşekkürler. Ergin Aslan'ın görüşlerini aldık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, devam ediyoruz Beşiktaş medyasıyla konuşmaya. Yanımızda Hüseyin Eroğul var, Anadolu Ajansı'ndan. Ee, yüz yıldır Beşiktaş'ı takip eden arkadaşlarımızdan <laughs> biri. Çok eskidir. Kulüplere çalışmışlığı var. Gençler bilmeyebilir. Ne diyorsun? Derbi havası
Derbi havası var. Derbi havası var.
var. Ne olur derbi?
Ya derbiden üç ihtimal de açık. Orası artık orayı konuşmaya gerek yok ama Beşiktaş tabii çok rahat çıkacak derbi.
Hı hı, hı hı.
Kaybedeceği herhangi bir şey yok. Ee, Galatasaray'ın herhangi bir puan kaybı halinde şampiyonluğunun riske girme ihtimali var ama Beşiktaş'ta öyle bir sıkıntı yok. Dolayısıyla Beşiktaş böyle psikolojik olarak rahat çıktığı derbilerden de çok rahat sonuçlar aldı. Yine öyle bir maç izleyeceğiz.
Taraftar çok istekli galiba. Bir atmosfer sert olacak.
Evet, taraftar istekli çünkü evet yani çünkü bu sene Fenerbahçe ile arasındaki o ciddi sert e, rekabetin Beşiktaş dışında kaldı. Ve tabii sen de o rekabete alışkan bir topluluksun. Dolayısıyla tabii sen de sen de bunu hissetmek, hissettirmek istiyorsun.
Biz de buradayız demek istiyor taraftar. Hı hı.
E, tabii Galatasaray'a şampiyonluk kaybettirmek de Beşiktaş için önemli bir şey şimdi.
Hı hı.
Taraftar için çok önemli bir şey o da. Dolayısıyla Beşiktaş taraftarının derbiyi bu kadar çok istemesi çok normal.
Sırf Galatasaray değil tabii. Kadıköy'deki derbi de çok önemli ama bunun farkı bence taraftarın önünde olduğu için bir özür gibi bir maç değil mi?
Tabii tabii tabii.
Yani bütün sezonun, üç sezon hatta üç sezonun yani.
Hem o hem o hem de tabii hem o hem de e, hocanın da en ciddi sınavı olacak.
Evet.
Şimdi orası da var işin.
Hoca eleştiriliyor bazen. Ba- Tabii üstte kazanınca eleştiriler azaldı ama oyun oyun konusu eleştiriler var.
Tabii. Ama şimdi şöyle bakmak lazım Fırat orada. Hoca çok kötü bir takıma geldi.
Doğru, yüzde yüz katılıyorum.
Yani psikolojisi çökmüş, oynamak istemeyen, içeride gruplaşmış. Böyle çok kötü bir takım. Hiçbir teknik direktör girmek istemez yani böyle bir takım. Bir de böyle bir kariyere sahipken hiçbir teknik adam girmek istemez.
Hı-hı.
Şimdi hoca muhtemelen şunu yapmaya çalışıyor. Gemiyi limana kazasız belasız götürmek. Yani burada iyi oyun e, hocanın önceliği değil.
Doğru.
Bir şekilde üç puan alıp o haftayı tamamlamak. Şimdi ligin boyu da kısaldı artık.
Doğru.
Yani e, öte yandan Beşiktaş'ın Avrupa'ya da gitmesi lazım. Çünkü E, niye Avrupa'ya gitmesi lazım? Onu her fırsatta söylüyorum. Çünkü Avrupa demek transferde de elini kolaylaştıran bir şey. Şimdi konferansa gittiğinde alabileceğin oyuncular belli. Ee, Avrupa Ligi'ne gittiğinde alabileceğin oyuncular belli.
İşin maddi tarafı var.
Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinde alabileceğin.
İşin maddi tarafı var.
Tabii.
Havası var.
Dolayısıyla tabii. Dolayısıyla e, hoca en az zarar görerek takımı Beşiktaş'ı limana yanaştırmanın peşinde. Bunu zaten saha sonuçlarından anlıyoruz. Gol yememeyi önceleyen bir oyun anlayışı var.
Hı.
Zaten son dört maçta da gol yemedi biliyorsun ligde.
Doğru, doğru.
Yani kupada bir tane yedi. üç maç yaptı, bir tane gol yedi.
E, gol yemiyor, gol yemiyor.
Şimdi dolayısıyla bir şekilde de atıyor.
Beşiktaş gol yemiyor. Hı.
Bu oyun evet büyük takım e, taraftarı güçlü oyun ister. Yani bir de şuna bakmak lazım. iki bin on dokuz e, şampiyonluğu, on beş on altı, on altı on yedi şampiyonluğu. Şimdi tabii bir de şu sosyal medyanın artık e, çok izlendiği ve bir ortam ve orada sürekli coşkulu oyun görüyor taraftar.
İyi oyun vardı hepsinde. Hücum oyunu vardı. Sert. Agresif.
Şimdi milyonlarca sen beni etkiliyorsun, ben seni etkiliyorum.
Hı.
Her şey yükseliyor böyle. Dolayısıyla Beşiktaş evet hücumu güçlü, coşkulu oyun oynamak zorunda. Burası kesin ama onun için de önümüzdeki sezonu beklemek lazım. Biraz daha böyle sabırla. Zaten Beşiktaş taraftarı aslına bakarsan kabullendi gibi biraz.
Ben, ben de öyle düşünüyorum.
Yani o bu oyunu kabullendi. Sezonun böyle biteceğini kabullendi. Galatasaray maçında da çok keyifli bir oyun olmayabilir. Ama doksan dakikanın sonunda yüzü gülen taraf Beşiktaş tarafı olabilir.
Var mı skor tahmini? İster, ister misin yapmak? İstemiyorsan yapma da.
Ben skor tahmininde bulunmak istemiyorum ama e, o psikolojik rahatlıktan dolayı Beşiktaş'ın bir tık daha galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Favori mi görüyorsun? Ergin yüzde elli bir diyordu galiba. İyi hadi hayırlısı bakalım.
Yani evet.
Eyvallah. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. İyi.
Hüseyin'le görüşlerini aldık. Evet, yanımızda Sercan'ım da Sercan'ım var.
Sercan'ım.
<laughs> Sercan Dikme var. Ee, Sports Dijital'de de beraber programlar yapıyoruz.
Sercan'ım.
Bir geçen hafta çıkmadık diye ayrıldığımızı zannetmişler. Ayrılmadım arkadaşlar.
Yok abi.
Ee, yerimizdeyiz.
Yerimizdeyiz.
Ne diyorsun? Bir derbi mi konuşmak istersin? Basın toplantısını mı konuşalım? Basın toplantısı uzun bir basın toplantısıydı.
Basın toplantısı.
Hoca bütün kolektif, bütün e, kişisel sorulara, hatta bazılarına şimdi burada görmediğiniz için buradan detay vereyim. Bazılarına güldü. Mesela Aboubakar soruluyor, Tayyip Talha soruluyor, gülüyor falan.
Evet.
Yani hoca bireysel hiçbir soruya cevap vermek istemedi. Oyuncuların ben kişisel oyuncuların performansıyla ilgili konuşmam, takımla ilgili konuşurum dedi. O açıdan bakıldığında tabii ki daha takımın oyunuyla ilgili bilgiler verdi. Ne düşünüyorsun?
Fırat abi, şimdi sen de fark ediyorsun hocanın açıklamalarına baktığımız zaman ya bu kadar doğru tespitin yapıldığı, bu kadar gerçekçi yorumların yapıldığı başka bir seviye göremeyiz.
Hı.
Ya hocanın her söylediği cümleye örnek veriyorum.
Hı.
Çok defa sen daha fazla görmüşsündür. Teknik direktörlerin tespitleri zaman zaman taraftarla uyuşmaz.
Hı.
Abi Fernando Santos da tam tersi. Taraftarın yorumunu sanki söylüyor gibi. Bu do- çok güzel bir durum tespit aşamasında. Ama bu
Soru sordurtmuyor. Yani şöyle sordurtmuyor. Zaten hücumla ilgili soru soracağız. Zaten diyor ki hücum iyi değil. Hücuma Beşiktaş hücum oynar.
Beşiktaş hücum oynar diyor.
Beşiktaş'ın hücumu artması lazım diyor. O yüzden de tabii soramıyorsun o soruyu.
Evet. Zaten hoca söylüyor ve önünü kesiyor. Ama burada yani tespit doğru. Aksiyona geçilmesini bekliyor taraftar da, bizler de.
Hı hı. Hı hı.
Ama en nihayetinde pozitif tarafından bakarsak hem basın toplantısındaki tavrı, açıklamaları, artı bir de işte içeriden aldığımız bilgiler hocanın bazı problemleri hallettiği yönünde.
Hı hı.
Hem bu, tar- bu taraftan baktığımız zaman iyimser durumla bir de gerçekçi yorumla değerlendirebiliriz. İyimser de çok kötü bir Beşiktaş'a geldi. Kadro dışlarının e, olduğu, sakat oyuncuların olduğu, kadro istikrar, istikrarının olmadığı, dağılmış bir takım.
Hı. Dağılmış bir takım. Mental anlamda çok zayıflamış bir takım.
Çok kötü. Bu takımı düzeltebilmek zor. Bu takımı düzeltti mi?
Zor.
Düzeltti. Ama tabii ki Beşiktaş taraftarı her zaman daha fazlasını ister.
Hı hı.
İşte o daha fazlasını istediği için aslında oyunun da düzelmesi gerekiyor. Şimdi sırasıyla Galatasaray, Antep, Antalya, Başakşehir var. Arada kupa maçı oynanacak. Buradaki bu dört beş maçlık süreç bence hocanın açıklamalarını sahaya ne kadar yansıttığının da bir e, ölçüsü olacak. Bu dört beş maçlık süreç hoca ile ilgili bize daha net fikirler verecek ama ilk olarak şunu söylemem lazım yani. Hoca bir şeyleri başardı. Zor olan şeyleri başardı. İlerleyen süreçte oyunla ilgili biraz daha net konuşabiliriz.
Ben dört beş maçlık kısımda da gelişme olacağını düşünsem de çok büyük bir hücum organizasyonu olacağını açık konuşayım düşünmüyorum. Çünkü hocanın futbola bakış açısı biraz daha savunma ağırlıklı gibi gözüküyor. Hayatı boyunca böyleydi zaten. Portekiz milli takımı örneği verdi.
Evet abi.
Yine böyle bu süreci nasıl atlattı Beşiktaş? İyi skorlar alarak. Zaten hatırla beş hafta önceki eleştiri Santos'a başkaydı. Şu an yavaşlamış vaziyette. Niye? Tabela.
Kazandı.
Kazanıyorsun abi. Sen kupada gidiyorsun.
Kazandı.
Ligde gol yemeden gidiyorsun. Kazandıkça istediğin tamiratı yapabilirsin. Ama bu oyun öyle bir oyun ki hep kazan, ya iyi skor alman lazım. Bu oyunla kötü skor alırsan eleştiri çok daha fazla olur diye düşünüyorum.
Evet doğru. He, helal. Bu oyunla hep kazanmak zorundasın değil mi?
Evet. Ya, ya zorunda, tabii zorundasın ama şöyle diyeyim.
Evet. E,
Hani bir oyun sergilersin, kaybedersin ama hücum oynamışsındır falan. Onu taraftar bir şekilde çok fazla sesini çıkarmıyor. Ama bu kadar e, topa sahip olmadan, bu kadar hücum organizasyonu yapmadan kaybettiğin zaman eleştiri o daha fazla sert olur demek istiyorum. E, derbiyle ilgili ne diyorsun? Sen kadroyla ilgili fikrin var mı?
benim ben e, sen geçen gün katılamadın abi.
Arkada antrenman yapıyor Beşiktaş.
O gün işim vardı.
Hı hı.
Maç bittiği anda işte Gedson'un cezası sonrasında yayın sırasında ben refleks olarak şöyle dedim.
Hı hı.
Bilgi değil. Ben sadece hocayı üç aşağı beş yukarı tanıdığımı düşünüyorum.
Hı hı. Hı
Salih yerine orta sahayı El Musrati, Amartey, Muçi gibi kurar dedim. Bilgiden uzak tamamen söyledim bunu.
hı.
Bugün de halen bilgiden uzak söylüyorum. Halen Galatasaray karşısında bence hocanın kafasında kurguladığı Amartili, Musratili ve Muçili dört iki üç bir gibi bir sistem. Ha, değişebilir mi? Salih'in kırk beşte çıkması iki taraflı var. kırk beşte bir tane halen o sakatlığı devam ediyor. Hatırlarsın iki hafta önceden kalan o sakatlık vardı.
Hı hı.
Onunla ilgili toparlanma sürecine girmişti. Salih'in riske edilmeme durumu ihtimali, Salih'in riske edilmeme ihtimali var. Bu sahaya nasıl yansır bilmiyorum. Şimdi çünkü ben dün Amartey oyuna girdikten sonra hocanın bazı değişikliklerini bir sonraki maça hazırladığı şeklinde görülebilir. Bunun örneklerini önceden verdi hoca.
Hmm. Tamam.
Amartey'i sahaya atması boşa değil bence.
Ben ben de bir orada bir Amartey hamlesi bekliyoruz. Onu Mustafa ile Mustafa Korkusuz'la da konuşacağım şimdi.
Heh. Evet, az önce az önce evet konuş, konuşmadın da.
Evet, orada bir konuş konuşacağım. Ee, Amartey hamlesi ben de açıkçası e, ya hocanın tarzını düşünerek ben de açıkçası bekliyorum. Ee,
Orada iki, iki, iki kafamda kurguladığım bir şey var. Yani birincisi, eğer El Musrati, Amartey ikilisi çakılı gibi oynar onlar büyük ihtimal.
söyle. Hı hı.
O ikisinin önünde Muçi biraz uzak kalırsa ya Beşiktaş orta sahasıyla hücum hattı arasında çok mesafe artar ve aradaki kopukluk da Amartey'nin çok fazla üstesinden gelebileceği bir kopukluk değil yani.
Hı hı. Hı hı.
Pas şiddeti çok iyi olan bir oyuncu değil.
Hı.
Oradaki o kopukluk beni biraz e, soru işareti yaratıyor ama Galatasaray'ın da çok iyi bir orta sahası var. Torreira'lı, Keremli ve Mertens'li.
Tabii ki.
Bu üçlüye karşı da bir şey üretmek zorunda e, hoca. Ben hocaya e, şu tek maçlık doksan dakikalık işlerde güveniyorum.
Hı hı.
Turnuva işlerinde güveniyorum. Çünkü oynattığı oyun hocanın doksan dakikalık planlarının genelde tuttuğunu gördük. Uzun plan için bu dört beş maçı biraz beklemem lazım. Sen Amartey ile ilgili soru işaretin
Diyor Amartey sanki oynatma ihtimali var gibi hissediyorum ben ya Amartey'i orta sahada.
abi ihtimal bence Salih'ten daha yüksek bir ihtimal.
Evet, yüksek görüyorum ben.
Sadece şunu insanların bilmeden söylüyorum. Tekrar
Salih'in sakatlığı da sanki e, biraz etkili olacakmış gibi gözüküyor.
evet. Evet.
Özel bilgi var mı Beşiktaş'ta? Ekstra. Transfer transfer. Çalışma çalışma.
Transferle ilgili net
Hoca bugün enteresan bir şey söyledi. Şampiyonlar Ligi maçına gittim dedi.
evet.
Oradan sonra ne dedi? Bir de Avrupa Ligi maçına gittim dedi. Onun, ondan haberimiz yok galiba.
Evet, ondan haberimiz yok.
Kopenhag City maçına gittiğini biliyoruz.
Evet.
Ama bir Avrupa Ligi maçına gitti. Onun peşine düşersin herhalde.
Düşerim.
Tamam.
Bugün itibariyle antrenman bittiğinde onun peşine e, düşeceğim abi. Bilgiyle alakalı bir Santos'un en azından içeriden aldığımız durum e, oyuncu grubunun bu oyun sistemine alıştığı yönünde.
Hı hı. Hmm.
E, bunun haber değeri olan kısmı şu. En başlarda biraz oyunla ilgili oyuncuların zorlandığına dair bilgiler geliyordu.
Hmm.
Şimdi o bilgiler kesildi. Oyuncular memnun. Bu biraz da herhalde senin o ilk söylediğin şey var ya, skor geldikten sonra oyuncuların memnun olmama ihtimali yok.
Skor gelince evet, oyuncular da belki ikna olmuştur. Çünkü çok yumuşak bir takım vardı gerçekten. Çok kırılgan bir takım vardı. Ee, umarım güzel bir derbi olur.
Semih'in durumunu merak ediyorum. Şöyle ki so evet yani bir, çünkü e, ileride oynarsa Galatasaray'da oynayacak iki stoper kim olursa olsun orada e, fiziki olarak Semih'ten çok üstün ve aralarında kalma ihtimalleri olabilir.
Hı hı. Sol ön, ön mü? Hangisi? Nerede oynayacağını mı? Hı hı. Hı hı.
Seninle
Samet Hoca şu anda <laughs>
Hocam sizinle ilgili konuşuyorduk yayında şu an. Kulağınızı çınlattık.
Hocam saygılar. Eyvallah. Samet Aybaba e, daha burada duracak. <laughs> Daha burada duracak mısınız diyor. Daha burada duracak mısınız diyor.
Çünkü sekizinci saatimiz Nevzat Demir tesislerinde.
Çok çok evet çok erken geldik. Bugün güzel bir organizasyon vardı. Önce bir yemek yedik Samet Aybaba'yla. Ee, Santos'un bir basın toplantısı oldu. Şimdi antrenman var. Güzel Beşiktaş tesislerinde uzun e, bir gün geçirmiş olduk.
Bu arada buna çok ihtiyaç vardı. Ya Beşiktaş, Beşiktaş'ta biraz saha sonuçlarından dolayı da biraz kopuk kalmıştık fiziki olarak. Bugün hem Beşiktaş'ı...
Ben de özlemişim muhabirliği ya. Keşke keşke yaşımı e, geri alabilsem de yapabilsem.
Gerçekten mi?
Tabii tabii. Çok zevkli bir şey ya muhabirlik. Muhabirlik zevkli. Muhabirlik güzel bir şey. Muhabirlik heyecan yani. Bur- bur- buradasın mesela. Düşünsene ne güzel. Burayı çok özlemişim.
Kampları, maçları.
Tabii tabii güzel bir şey muhabirlik ama artık yaş itibariyle yapamam.
Ya, yaşla doğru orantılı değil mi bu?
Yapamam. Yüzde yüz, yüzde yüz. Yüzde yüz. Kırktan sonra muhabirlik yapılmaz.
Bize daha var. Ben halen istekliyim.
Sen bravo kardeşim.
Hala, hala, halen istekliyiz biz.
Sen devam. Sen devam. Sen önce isteğini Avrupa Ligi'nde hangi maça gitmiş onu öğren.
O ne?
<laughs> Onu öğren.
Üç gün, üç gün süre istiyor.
Aynen.
Samet Hoca'nın yanına gidiyormuş o değil mi böyle?
Sen git. Sen git Samet Hoca'na. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Abi teşekkür ettik.
Eyvallah. Teşekkürler. Sağ olasın. Sercan'ın da görüşlerini aldık. Ee, yanımızda en sona tabii ki en gençlerini ve ev sahibi e, bence bölgenin dış ses Mustafa'sı.
Ev sahibi, ev sahibi. Evet.
Bazen taraftarın çok hoşuna giden şeyler söyleyen, bazen çok onları kızdıran, e, büyük bir Şenol Güneş hayranı olan, eski bütün hocaları, eski kim varsa Fatih Terim, Şenol Güneş, onların hepsini, Santos hepsini çok seven bir kardeşimiz.
Bazen. Evet. Evet. Fernando Santos. Fernando
Senden bilgi alacağım.
Buyur abi.
Ne oluyor? Derbi.
Şimdi en merak edilen konu orta saha. Orta saha nasıl olacak?
Orta saha.
Çünkü Gedson Fernandes'in cezalı duruma düşmesiyle en merak edilen konu bu oldu.
Hı hı.
Ben bugüne kadar orta sahayı Musrati, Salih, Muçi şeklinde bekliyordum.
Tamam.
Fakat bugün aldığım izlenim, bugün aldığım duyumlar ee, şöyle.
Hı hı. Peki. Amartey öne mi geçti?
Amartey'nin bir adım öne geçtiğini ifade edelim. Bir ihtimalde bir parantezde şunu açmak lazım. Musrati, Amartey, Salih, Ernest Muçi sol kanatta. Maça böyle de başlayabilir hoca.
Ee, Cenk Tosun yok o zaman.
Cenk Tosun yedek.
Hmm. Ya en, ön, en önde Semih, solda Muçi, sağda Rashica, Musrati, Salih.
Semih. Evet. Sağda Rashica. Amartey.
Oyun kurma tabii zor. Daha zor bir oyun kurma olur orada.
Evet. Ama bu bir, bir ihtimal.
Ee, ihtimal peki.
İhtimal dahilinde.
Ben sanki ben ben sanki Cenk'i oynatacakmış gibi bir his var içimde.
Ya şimdi takımda derbi performansı veya derbi alışkanlığı en yüksek isim Cenk Tosun yanılmıyorsam.
Hı hı hı.
Yani derbilerde zaten tecrübe öne çıkar. Çıkacak biri varsa bu Cenk Tosun, evet. E, fakat dediğimiz gibi dün şimdi Ziraat Türkiye Kupası'nda Salih oyundan çıkarken bir ağrı hissetti. Oyuncunun yorgunluğu da var.
On, evet, orada bir sıkıntı var galiba.
Şimdi Salih Uçan'ı yedek kulübesinde başlatabilir. Gedson olmadığı için.
Hı hı.
E, fakat bir ihtimalle dediğim gibi Musrati, Amartey, Salih, Muçi sol kanatla yapabilir. Maça böyle başlayabilir. Eğer skoru alırsa maçı ya da ikinci yarıda bu on bire dönebilir.
Kadroda başka değişiklik olmaz. Artık o arka taraf arka taraf oturmuş vaziyette değil mi?
Sağda Onur olur. Svensson değil.
Yani Necip.
Onur, Necip, Koli, Masuaku.
Hı hı. Hı hı.
Musrati ama e, Musrati normal şartlarda Gedson, Muçi.
Ee,
Gedson yok. Sen ya Amartey olacak ya Salih olacak ya Cenk oynamaz. Ee, enteresan.
ikisi bir arada olabilir.
Ee, Aboubakar zaten şu anki görüntü hocaya da soruldu. Aslında iyi dedi durumu ama Aboubakar normal şartlarda oranın ideal on birinde Aboubakar olması lazım ama Aboubakar e, fiziksel anlamda bir ağırlık var Aboubakar'da gördüğümüz kadarıyla.
Evet, ideal on birde Aboubakar var. Kilo fazlası. Ya şimdi Aboubakar'ın durumu şöyle. Önce bir kadro dışı süreci yaşandı. Evet, orada antrenmanlarını sürdürdü burada e, atletik performans ekibiyle.
Hı hı. Onlar, onlar tamam, onları geç.
Fakat Afrika Kupası'na gitti. Orada bir sakatlık yaşadı. Sak- Geldi buraya. Sakatlığı devam ettiği için antrenmanlara çıkamadı. Yaklaşık iki aylık bir süreç var burada.
Hı hı.
Bu iki aylık süreçte antrenman kaybı yaşadı.
Hı.
Maç temposu kamp, e, kaybı yaşadı ve vücut olarak zaten kilo almaya ve aynı şekilde kilo vermeye müsait bir futbolcu. E, zaten son dönemlerde ağırlaştığını da artık yaşı itibariyle biliyorduk.
Hı. Hı.
Şu an fiziksel olarak hazır değil ama e, madem yayın yapıyoruz, bu işlerde biraz böyle yapılır. Ben bir tahminde bulunayım.
Bulun.
Ben derbiye Aboubakar'ın damga vuracağını düşünüyorum.
Ha, ikinci yarı girip.
İkinci yarı girip oyunu açıp e, bu şekilde bir e, hikaye yazacağını düşünüyorum Kamerun'un.
Bu hayat öyle, bu hayat öyle bir hayat ki bak çıksın Aboubakar atsın bir doksanda falan gol.
Barış sağlanır.
Herkes barışır.
Barış sağlanır.
Özlemişlik abuşumuzu falan yazar.
Evet, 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 evet.
Klasik. Bu hayat böyledir. Kızmam da bunun için. Ee, tamam.
Ben derbiye damga vuracağını düşünüyorum.
Ee, var mı ekstra bilgi söyleyebileceğin?
E, tribünler dolu olacak.
Tribünler dolu olacak. Çok büyük ilgi var.
Çok büyük ilgi var. Belki de sezonun yani e, bu sezonun Dinamo Kiev maçından sonra en önemli maçı olarak görülüyor taraftar nezdinde.
Doğru.
Ben gerginlik seviyesinin biraz yukarıda olacağını düşünüyorum ne yazık ki.
Hı hı.
E, agresyonun yukarıda olacağını düşünüyorum. Hem tribünlerde hem saha içinde de bunu düşünüyorum.
O güzel maç, olaysız maç olur umarım.
Agresyonun yukarıda olacağını düşünüyorum. Ben kırmızı kart bekliyorum derbide. Saha içinde.
Şey gibi, iddia programı gibi oldu. E, peki tamam.
Evet, kırmızı kart yani e, saha içinde bir gerilim de bekliyorum.
Heh.
Olmamasını dilesek de.
Tamam.
E, dediğimiz gibi agresyonu yüksek bir maç olacak. Bugün çok değerliydi. Bugün çok önemliydi. Sabahtan akşama kadar Nevzat Demir tesislerindeydik.
Buradaydık.
Her türlü bilgiyi aldık.
Hı hı.
Ee, Semih Kılıçsoy artık belki de rüştünü ispat ya etti.
Etti ama bu, bu tip maçlarda atması onu daha fazla, daha başka bir şey olur.
Etti. İmza, evet, imza olur artık. Semih Kılıçsoy yani en heyecanlı, en çok maçı bekleyen isim Semih Kılıçsoy'dur muhtemelen.
Onun oynaması önemli. Eyvallah. Teşekkür ettim.
Var mı konuşacağımız başka bir şey?
Ee, Pazartesi Salı zaten bence böyle de derbiyi güzel bir bence böyle çekeriz umarım.
Pazartesi salı bence böyle. Yarın ileri üçlü.
Aynen.
Beraberiz.
Ekranlardayız.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.